Değerli arkadaşlar, Öz Sağlık İş Sendikamızın yaptığı basın açıklamasına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bu arada bizlere desteğini hiçbir zaman esirgemeyen Sağlık Sen Kocaeli Şube Başkanımız Erdal Yıldırım'a da kendilerinin huzurunda hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Değerli arkadaşlar, bizleri sağlık çalışanı olarak görmeyen anlayışı kabul etmiyoruz. Alkış değil, hakkımızı istiyoruz. Sağlık işçisi de emeğinin hakkını istiyor. Hepimizin yakından bildiği gibi kamuoyunda hekim zammı olarak adlandırılan çalışma, diğer tüm sağlık çalışanlarının tepkisiyle karşılaşınca isabetli bir karar ile yeniden değerlendirilmek üzere bütçe görüşmelerinden sonraya bırakılmıştır. Pandeminin kahramanı sağlık çalışanlarına müjdemiz var denilerek açıklanan zam haberiyle kimlerin sağlık çalışanı olarak görülüp kimlerin kapsam dışı tutulduğu net olarak ortaya çıkmıştır. Yapılan açıklamalarla sağlık işçisinin sağlık çalışanı olarak görülmemiş olması bizleri derinden üzmüştür. Hekimlere yapılacağı ilan edilen ve biz sağlık işçisinin de desteklediği zamlarla ilgili kimsenin bir sıkıntısı yoktur. Sıkıntı ayrıştırılmakta, ötekileştirilmekte, sağlık ekip işidir sözünün boşa çıkartılmasındadır. Yine sıkıntı çalışma barışının altına dinamit yerleştirilmesindedir. Fedakarlığın meslek ayrımına tabi tutulmasındadır. Sağlık işçisinin sağlık çalışanı olarak görülmemesinde, nimet külfet dengesinde işçiye sadece külfetin yazılmasındadır. Öncelikle bilinmelidir ki sağlık ve sosyal hizmet işçisinin yetkili sendikası olarak işçiyi sağlık çalışanı olarak görmeyen anlayışı kabul etmiyoruz. Sağlık kurumlarının bel kemiği olan sağlık işçileri olmasa dünyada ilk sıralara oturan, her türlü övgüyü hak eden Türk sağlık hizmetinin çökeceği herkesin malumu olan yadsınamaz bir gerçektir. Pandemi koşullarında gösterilen fedakarlıktan söz edilirken ambulanslarla Covid'li hasta taşıyan yüz on iki personelinden, ambulans sürücülerinden, hasta karşılama personelinden, Covid'li hastaların altını temizleyen, bakımını yapan, yemeğini yediren, yönlendirmelerini yapan, verilerini giren çalışanlardan, teknik personellerden, sağlık işçilerinde asayişi sağlayan güvenlik görevlilerinden, teknik işlerden sorumlu işçilerden söz etmemek, onların fedakarlığını yok saymak, ailelerinden uzakta günlerce izinsiz çalışan sağlık işçilerini sağlık personelinden saymamak şeklindeki bir anlayışı kabul etmiyoruz.
Balkonlardan alkış aldığımızda ve hakkınız ödenmez denildiğinde kendimizi vatan nöbetinde hissedecek kadar onurlanmış ve gurur duymuştuk. Ama bugün görünüyor ki hakkınız ödenmez sözü meğer gerçek anlamda kullanılmıştır. Sağlık Bakanlığı'nda çalışan yüz yetmiş bin sağlık işçisinin yetkili sendikası olarak sağlık işçisinin emeğinin hakkını istiyoruz. Bizlerin de sağlık çalışanı olduğumuz gerçeğinin şartsız kabulünü istiyoruz. Nimet külfet dengesinde eşitlik istiyoruz. Sağlık
Sağlıkçıya uzanan eller kırılsın.
Sağlık hizmeti verilirken işçinin de emeğinin de görülmesini istiyoruz. Sizler kabul etmeseniz de sağlık ekip işidir. Bizleri mali haklar üzerinden birbirimize düşürmeyin. Bizler iş yerlerindeki çalışma barışını korumaya çalışırken eylem ve söylemlerle bu birlikteliği baltalamayın. Sağlık çalışanlarının tamamı pandeminin kahramanıdır. Ortada bir paylaşım varsa herkes hakkı olanı almalıdır. Biz sağlık çalışanlarının hizmeti nefes gibidir. Kesilince hissedersiniz. Saygılarımızla Öz Sağlık İş Sendikası Kocaeli İl Başkanlığı. Çok teşekkürler arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar sizden bir kez daha pandeminin kahramanları sağlık işçileri için bir alkış daha istiyorum.
Biz genç yürekleriz, şifa veren elleriz, nöbetteyiz her yerde, sağlıktayız biriz bir. Onurlu mesleklerin alın teri ismimiz, gece gündüz fark etmez, hazır olur her yürek. Sosyal hizmet denince gönüllerdeyiz, azim gayret içinde hep görevdeyiz. Düştük biz bu yollara, hakkı söyle.